Adını nüksederken besmele çeker, yüzüne bakarken dualar okurdum. Sevdamın ateş gülü. Dağlarda nadir bulunan orkide kadar narin, yüreğimi eriten afitapsın. Gönül dağında kaldın kaderine. Verdiler kucağıma kanlı bedenini. Nice hekimlere yalvardım, yarimi bana versinler diye. Vermediler afitap yüzlüm, vermediler. Yarası çok derin, parçalanmış dediler. Sardılar beyaz kefene, koydular kara toprağın altına. Hayatımı, nefesimi kaybettim, bilemediler. Gönül dağı seni benden aldı, hayalini de bana bıraktı. Yüreğimi, ciğerimi alevlerle kavurdu. Dağlarda aradım orkidemi, aradım bulamadım. Feryat edip haykırdım adını gönül dağına. Gönül dağı da gözyaşlarını akıttı. Sen kaldın gönül dağında, ben kaldım bilinmez diyarlarda.